Değerli arkadaşlar, biz burada sürekli yeni açılan veya açılması muhtemel savaş cephelerinden, Pasifik'te ne oluyor, Hint Okyanusu'nda ne oluyor, Ukrayna, Orta Doğu, sürekli bir savaştan söz ediyoruz fark ediyorsanız. İnsanlık tarihi açısından çok kanlı bir dönem. Ve özellikle de hep 2,5 yıldır ısrarla söylediğim bir gerçek var. Devletleri yöneten siyasi kadrolar kalıcı bir barış formülasyonunda bir türlü uzlaşamadıkları ve o formülleri tam olarak ortaya çıkaramadıkları için sürekli silahlanıyorlar. Buna Türkiye'de dahil. Çok doğal. Sizin yanınızdaki silahlanıyorsa siz de öyle bir tetiklenmiş durumda ki bu önünü durdurmak mümkün değil. Bakın, bütün Afrika ülkeleri bizden SİHA alıyor. Bütün Afrika ülkelerinin bir F-16 savaş uçağına vereceği parası yok. Ama o F-16'ların yerine Aksungur alarak, TİHA Akıncı alarak, Bayraktar TB2 veya diğerlerini alarak, Anka'yı alarak bir tür hava kuvveti kuruyor ve terörle mücadele, yan komşuda doğabilecek istikrarsızlığa karşı kendini güvende hissediyor. Böyle bir dünyadayız. Parası olan çok yeni ve modern silahlarla, daha az parası olan ona göre, ama herkes silahlanıyor. Herkes, Latin Amerika bile ya, kiminle savaşacak Latin Amerika'da arkadaşlar ya? Brezilya ile Arjantin mi birbirine girecek? Onlarda bile büyük bir silahlanma var. Şimdi kısa adıyla SIPRI diye anılır. Dünyanın en saygın enstitülerinden biri. Stockholm'de Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü her yıl düzenli olarak silahlanma, silah satışı, silahla ilgili her şeyi onlar araştırıyor ve rakamlarla bize dünyanın ne olduğunu, ne olmadığını gösteriyorlar. Bu yıl yayınladıkları raporda 2023 yılında 2022'ye oranla %6.8'lik bir artışla 2 trilyon 440 milyar dolarlık bir askeri harcama yapıldığını gösterdiler. 2 trilyon 440 milyar doların dörtte birini ayırsak, dörtte bir az silah alsak ve bunu da Afrika'daki yatırımlara yönlendirsek, bir kısmını da Orta Doğu'ya yönlendirsek, en azından bu dünyanın giderek kronikleşmiş olan göç sorunu çözülür birader ya.
Hem göç sorunum var diyeceksin ama göç sorununu çözmek için hiçbir para, hiçbir bütçe, boş ver aktardıkları bütçeleri. Hiçbir şey yapmayacaksın. Ama göç sorununu yaratan savaşlar için 2,5 trilyon dolar para harcayacağım bir yıl içinde. Bir yıl. Yani akıl alır gibi bir durum değil. Arkadaşlar bizim bu silahlara verdiğimiz paranın hakikaten %33'ünü bir sivil amaçlı kullansak dünyada aç adam kalmayacak. Yıllıktan bahsediyorum. 10 yılda 2,5 trilyon değil. Ve bakın NATO toplamımız 1 trilyon 341 milyar dolarlık harcama yapmış dünya çerçevesinde ve dünya silah askeri harcamasının %55'i NATO'ya ait. Amerika Birleşik Devletleri sadece tek başına 916 milyar dolar para harcamış askeriye. NATO'nun %68'i, geri kalan %28'ini Avrupalılar yapıyor. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, İspanya hepsi. Son %4'ü de Türkiye ve Kanada'dan geliyor. Yani Amerika'nın yaptığı harcamaya bakar mısınız? Silah harcamasına. Mümkün. Şimdi hep şöyle konuşmalar oluyordu ya, Avrasyacılar özellikle. Efendim Amerika ile Rusya ile Çin bir araya geldi mi Amerika'nın yıllık askeri harcaması arkadaşlar, tekraren söylüyorum, 916 milyar dolar. Çin ikinci sırada geliyor. %6 artış yaşamış. 296 milyar dolar. Hiç küçük bir rakam değil. Hiç küçük bir rakam değil. Efendim 916, dörtte biri dahi olsa büyük bir rakam. Çin'in askeri harcaması büyük bir rakam. Yani 290'ı. Sonra savaştaki Rus %24 artış bir yıl önceye göre 109 milyar dolar. Yani Çin'le Rus'u birleştirsen 300, 390, 400 milyar dolarlık bir rakam ortaya çıkıyor. Amerika hala 916 milyar dolarda. Ukrayna çok enteresan, Rusya ile savaşıyor. Bir yıl içinde %51'lik bir artışla 64,8 milyar dolarlık askeri harcama yapmış. Kendi bütçesinden.
Ukrayna tahıldan falan çok para kazanıyor. Öyle ufak bir ülke değil. Bir de Amerika'dan gelen 35 milyar dolar var geçen yıl. Onunla beraber Ukrayna'da Rusya kadar, yani Rusya'nın toplam askeri harcamasının %91'i kadar bir harcama yapmış. Ve bu yönüyle baktığınızda 3. sırada da Hindistan, 4. sırada da Hindistan bulunuyor. Hindistan'ın 83.6 milyar dolarlık bir askeri harcaması var. O da büyük bir rakam. Japonya 50.2 milyar dolar. Tayvan %11.1 artışla 16.6 milyar dolarlık harcamalar yapıyorlar. Bunlar gerçekten yüksek rakamlar ve bir yönüyle baktığınızda Orta Doğu çok yüksek harcamalar yapan bir bölge. Ama bu yüksekliği sağlayan bir devlet var tek başına. Suudi Arabistan. Dünyada askeri harcama konusunda 5. ülke. 5. 1, 2, 3, 4. Hindistan'dan sonra 5. %4.3 oranında artışla 2023 harcaması 75.8 milyar dolar. Şimdi diyeceksiniz ki Ardan abi, bu Suudi Arabistan'ı biz doğru düzgün savaşırken falan görmedik. İsrail orada o kadar can yakarken bu 75.8 milyar dolar nedir? Ben söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri ve kısmen de İngiltere ve Fransa'ya vergi. Yani petrolden kazandığının 75 milyar dolarıyla silah alıyor. Bu bir tür Amerika'ya ve Batı toplumlarına petrol vergisi. Eğer ayakta kalacaksa kral olarak, bunu Trump yüzüne söyledi. İşte öyle. Böyle bir durumu var. İkinci sırada İsrail var. Orta Doğu'da %24 artışla 2023'te 27,5 milyar dolarlık bir harcama yapmış. Askeri harcama. 2014-2023 arasında ise harcamaların artış oranı %44. Türkiye 3. sırada bu bölgede. %37'lik bir artışla 15.8 milyar dolar askeri harcama yapmışız. Demek ki bir yıl önce yaklaşık 10 milyar dolarmış. Dördüncü sırada da İran var. Dünyada ise 26. sırada, Türkiye 22. sırada dünyada. 10.6 milyar dolarlık bir askeri harcaması var İran'ın. Bunun %37'si de devrim muhafızlarının parçası olarak kabul ediliyor. Bölgemizden, Kuzey Afrika'dan bir sürpriz isim var. Bu dünya 19.sü askeri harcamada.
Bir Arap devleti olarak en yüksek performansı Suudi Arabistan'dan sonra gösteren Cezayir, petrol gelirlerinde ve doğal gaz gelirlerindeki artışla oranla 18.6 milyar dolarlık Türkiye'nin de üstünde bir askeri harcama gerçekleştirmiş ve Arap dünyasının efsane ordusu Mısır'ın ancak 3.1 milyar dolarlık harcama gerçekleştirdiğini düşünecek olursak, sanıyorum Arap dünyasında ordu gücü skalası yakın bir tarihte değişecek ve hepimiz Cezayir ordusundan söz etmeye başlayacağız. Hoşça kalın.